Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün çocukluk arkadaşım, beraber büyüdüğüm bir kardeşimin bahçesindeyiz. Aslında pek vakti yok. Ankara'da gökdelende yağmur yağıyor ama böyle üç beş ufak tefek görüntüler alacağız sizin için. Ee, bizim çocukluk alışkanlığımız Hint tavukları, Hint horozları ve olmazsa olmaz kangallarımız var. Arkadaşlar şöyle bir görüntüleri alacağız. Sizin de fikirlerinizi alırız. Ufak ufak bir yem atacak herhalde yavrulara. Ondan sonra bir de kümeslere bakarız. Çok uzun sürmez.
Aynen.
Şu herhalde hastalanmış bir horozumuz var. Ya da dayak yemiş.
Kümes, kümes kazası.
Kümes dövüşün dayağı yemiş.
Kümes kazası geçirdi o.
O da o da toplanıyor. Abi burada hangi ırklar vardır?
Burada bir tane Japon tavuk var. Dört tane, altı tane Endonezya ırkı yavru var. Diğer kalanlar da Tayland.
Tayland, Endonezya, bir tane de Japon tavuk.
Evet.
Abi maşallah ya. Bunlara bakmak zahmetli herhalde değil mi?
Oldukça kardeşim ya.
Abi kümeslere doğru gidelim mi onlara yem verdiysen? Şöyle bir dolaşalım.
Kümeslere doğru gideceğiz de.
Hangisinden gidelim?
Orada şeyler var ya. Şurada gazlar varsa, gaz yavruları var.
Tamam, onlara da bakalım. Hepsine bakalım gelmişken ya. Maksat bakmış olalım.
İyi hadi. Hadi bakalım.
Maşallah burada bir tane yavru kangalımız var. Arkadaşlar bunlara birer maşallah deyin ya seyrederken. Bakın burada bir has bir baba bir kangalımız var. Arkadaşlar kümes açtık. Maşallah. Bakın. Bunlar kaz yavruları. Şöyle küçük bir havuzları var. Hem su içiyorlar hem giriyorlar ama şu an boşalmış. Bakın arkadaşlar ısıtıcı lamba üstünde her zaman. Bunları çok soğut üşütmeyelim. Ankara malum soğuk hala, öyle sıcak olmuyor.
Bakın burada bir tane maşallah maşallah. Kaç civcivimiz var abi burada?
on üç.
on üç tane civciv çıkarmış. Hepsini kendi mi çıkardın, taşıdın mı altından?
Ee, iki tanesini taşıdım. Diğerlerini kendi çıkardı.
Maşallah maşallah. Bunlar ne? Hint hepsi tabi.
Hepsi Hint, tavuk, ee, Osaka, civcivler, e, Endonezya civcivi.
Maşallah. Vallahi çok güzel ya. Maşallah, Allah uzun ömür versin. Hakikaten civcivleri ben şahsım adına da çok beğendim. Renkleri çok güzel. Siyah beyaz hepsi gene. Hepsi siyah olacak.
Ee, yani <laughs> siyah olacak.
<laughs> Tek kötülüğü o bu Endonez şeylerin. Endonezlerin, Tayların.
Ee, tay, tay, tay da var içinde. Muhtemelen içinden zil Arap yavrular da çıkar yine.
Aynen, bunlardan Zümrüt Arap, Zil Arap yavrular da çıkacak İnşallah. Bakalım. Arkadaşlar dediğim gibi Önder'le biz birlikte büyüdük. Bu işi yapmaya başladığımızda tavuk kadar boyumuz vardı belki. O yüzden birbirimizi de tavukları da çok severiz. Bu yavruların ne demek olduğunu en iyi ben en iyi o anlıyordur <laughs> muhtemelen. Çok önemli arkadaşlar bizim için. Bir tane civcivin sağlıklı büyümesi çok önemli. Var mı abi bunlarla ilgili söyleyeceğim şey?
Bunlarla yok kardeşim. Burada yatan tavuğumuz var.
Hadi gidelim. Ne varsa göster. Horoz, tavuk. Bakalım işte beraber. Bu köpek bize bir şey yapmaz değil mi? Biraz insan edince irisi kendisi.
Şurada bir tane var.
Arkadaşlar burada bir tane kurkumuz var maşallah. Bol bereketli çıkım olur inşallah.
Tai
Kaç yumurtaya basıyorsun abi?
on üç.
on üç. Peki hep tek sayıya mı basarsın? Mesela biz de öyleydik. Hep tek sayıya basardık küçüklükten beri.
Genelde tek sayıya basıyorum. Bir tanesini kendi kırıyor. Tekrar çift sayıda çıkartıyor. <laughs>
<laughs> Biz küçükken öyle bir şey derlerdi. Yumurta tek sayıda koyulur tavuğun altına falan derlerdi. Ben de hep on bir on üç basardım.
Emeğimize bakalım.
Şurada bir tane kangal eneğimiz varmış. Arkadaşlar bizim bahçeye de buradan bir dişi enik götüreceğiz ama daha bir kısmet olmadı. Bakın maşallah. Safkan kangal bunlar arkadaşlar. Şu elinin büyüklüklerine bakın işte yani. Benim elimden pay biçin.
Elinde aynıdır. Ufakları.
Aynı. Eliyle benim elim hemen hemen aynı. Kaç aylık daha bu yavrumuz?
Beş, dört buçuk beş vardır.
Maşallah. beş diyelim, nazar değmesin ya.
Erkek mi?
Erkek.
Erkek bir enik. Maşallah.
Irkı, ırkı çok sağlam.
Maşallah. Bakın orada koca damızlıkla biraz oynuyor ama. Koca damızlıkla yalan olmasın maşallah da diyeyim. Çok beğendim. Çok hoşuma gitti. Ama kangal olduğu ile ilgili şahsi şüphelerim var. Yani kangal özellikleriyle ilgili şüphelerim var. Yaşından dolayı da olabilir. Suratı biraz falan sarkmış. Yaşından dolayı da sarkmış olabilir. Çünkü en azından bir altı yaşında yedi yaşında var.
Bir, bir malak, yani bir, bir tane malak var. O da yok, o, o Kangal'da o normal.
Heh, işte bir malaklılık şeyi sezdi.
Bir, bir, bir malağa kadar normal.
Normal mi? Mesela şimdi bunun suratı çok hoşuma gidiyor mesela. Kulaklarının varlığı da benim çok hoşuma gidiyor.
Akraba.
Ama işte yani bu bunun suratı bence onun suratından güzel. Onun da vücudu çok güzel.
Aynısı olacak. Aynısı olacak.
İnşallah.
Aynısı olacak.
Bakın burada gene bir tane daha. Bu da erkek.
Erkek en ilk on iki aylık bu da.
on iki aylık zayıf.
Zayıf, hastalık geçirdi. E, hastalığı atlattı şu anda da kilo alacak.
Ama çok düzgün bir yapısı varmış.
İri.
Yani tam böyle kurtçu, yani davara gidecek bir köpekmiş.
Dövüşlü. Aynen, orijinal kurtçu.
Muhtemelen soyu da davara gidiyordur muhtemelen.
Orijinal kurtçu. Aynen. Aynen.
Bunlardan abi köye gö- götürüyoruz değil mi? Soyundan davara götürüyoruz. Arada buraya getiriyoruz. Yavru alıyoruz.
Köy, köyde iki tane kardeşi var.
Bakın arkadaşlar, bunları beslemek için kullandığımız yumurtalar. Bunlar yani tavukların yumurtladığı yumurtalar değil. Tavukları, köpekleri beslemek için kullandığımız yumurtalar. Öyle yani kendi yediğimiz yumurtayı burada tutmuyoruz. Bunlardan aldığımız yumurtalar da zaten Hint tavuğu beş tane altı tane yumurtluyor. En fazla on tane yumurtluyor. Kuluçkaya yatıyor. Bunlar sadece beslemek için kullandığımız yumurtalar. Bir civcivin sesi başka bir yerden geliyor mu? He.
Yavrular da var burada.
Arkadaşlar gene bu senenin böyle maşallah çok güzel.
Tai, Endonezya. Bak bacaklar siyah horoz.
Tai Endonezya, evet bak.
Bacaklar.
Yanaşayım ben ona hemen. Bacakları siyah. Taylerin bacakları siyah oluyor arkadaşlar. Endonezlerde tam siyahlık olmasa da oluyor. Bakın maşallah. Burada kaç civcivimiz var abi?
Dokuz tane.
dokuz tane de burada civcivimiz var arkadaşlar. Arkadaşlar ben geçen sene aldığım bütün horoz civcivleri Önder'e getirdim. Sağ olsun Önder'le böyle arada paslaşıyoruz. Çünkü ben kendi başıma böyle tek tek ayıramıyorum.
Endonezya horoz.
Maşallah şöyle biraz daha geriden alayım. Horoz büyük olunca kadraja sığmadı.
Endonez bir horozumuz.
üç sekiz yüz elli.
Oo. Yüksek kilo bu.
Ağır kilo, çok ağır kilo. yedi tane tavukla kapattım bunu. üçü öldü.
<laughs> Arkadaşlar duydunuz değil mi? yedi tane tavukla eşleşmesi için kümese kapatmış. üç tane tavuk ölmüş. Çünkü horozumuz üç sekiz yüz elli, neredeyse dört kilo. Yani bu iri bir ırk.
Daha yavrulu kilosu.
Aynen.
Daha yavrulu kilosu.
Bakın şöyle, daha bu mahmuzlar bir yaşında olduğunu gösteriyor neredeyse. Yani bu, bu hayvan en fazla on iki on üç aylık hayvandır.
Ayak pullarına kaynamış.
Aynen. Ayaklar kare. Kare dediğimiz pullu mısır ayak.
Pulları.
Yani çok maşallah.
O küçük civcivler koca tavuklarla dövüşüyor. Bunun civcivler ya.
Aynen. Bunun küçük civcivi de büyük olur kardeşim de inşallah, ama yumurtalarımız küçük olduğu için ilk çıktığında illaki öyle minnak gözükecektir.
<laughs> Aynen.
Arkadaşlar Hint tavuklarında temel bir özellik var. Tavuk ne kadar büyük olursa olsun, horoz ne kadar büyük olursa olsun yumurta küçük oluyor arkadaşlar.
Japon.
Maşallah Japon bir tane çil horozumuz arkadaşlar. Tahmini kilosu iki altı yüz, iki yedi yüz.
Ee, iki dört yüz civarı şu anda.
Hmm, daha doldurmamış altını.
Bu. Aynen.
Daha genç bir yavru. Bakın daha mahmuzları yok bile.
Mahpus, mahpus hiç yok. Mahpus hiç yok.
Daha yeni ötmüştür muhtemelen bu hayvan.
Yeni öttü. Yeni elime aldım. Bayağı ee, güzel bir hayvan. Güzel taşını kullanıyor. Mühürübük aynı zamanda.
Aynen.
Mühürübük. Çok kalite, çok birinci sınıf bir hayvan bu.
Maşallah abi, hayvanlar zaten güzel olmasa emek vermeye değmez arkadaşlar. Biz bu hayvanları şu an görüntü için besliyoruz. Biraz zamanında biz de güzellik yarışmalarına kattık bunları. Ee, şimdi de çok iddialaşan olursa gene yarıştırıyoruz ama hayvanlarımız temiz genel itibariyle arkadaşlar.
Bu da Japon.
Arkadaşlar bir tane Japon'da burada var. Şimdi buradan şöyle şöyle yanaşayım abi. Heh.
Bu da Japon.
Arkadaş.
Osaka yani. Bu Osaka.
Osaka dedikleri bir horoz. Bu da iki sekiz yüz iki dokuz yüz civarında muhtemelen yaklaşık.
Ee, iki yedi yüz.
Ben iki yüz gram hep koyarak söylüyorum <laughs> ki.
<laughs> iki, bu da iki yedi yüz.
Abi şimdi iş yapmayanı kestiğimiz için hani ne kadar ağır gelirse o kadar iyi aslında.
<laughs>
<laughs> Kesince işte eti yenir.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Şu hayvanın, şu hayvanın, şu hayvanın. Yani şu anda burada iş yapmama ihtimali milyonda sıfır.
Yok, hayvanlar çok güzel. Ben
Bak şu şey var ya, çil var ya.
Hı hı.
Bak şu tai horoz e, kümes kazası geçiren hayvanda bir tane yara var mı? Bak bakayım.
Bu dışarıdaki tai horozumuzla kümes dövüşü yapan horozumuzmuş. Ötünce bazen böyle şeyler yaşıyoruz arkadaşlar bu Hint'te.
Herkes bilir. Bakın dışarıdaki horoz biraz yıpranmış. Yani tabii kümes kazalarında horozun iyiliği kötülüğü belli olmaz ama bu hayvanımız öyle yara almamış.
Öbür öbür horoz neredeyse tavuk oldu.
Maşallah biraz da tüy de. Yani öbür horoz işte kafası sıkışmış olabilir. Biraz yorulmuş olabilir. Her şey olabilir biliyorsun Önder, yani yaşıyoruz.
Evet.
En iyi horozlarımızı kümeste çok kötü hayvanlara dövdürdük biliyorsun. Bazen yaşıyoruz. Orada bir tane aşağıda, heh, aşağıyı görmemiştim ben. Bir yavrumuz daha var. Genç yavrumuz, tavuk tüylüymüş. Maşallah çok çok güzelmiş. Ben şeklini çok beğendim.
Bu ağır e, ortalama şu anda kilosu e, iki altı yüz iki yedi yüz civarı da bu üç, üç buçuğu bulur muhtemelen.
Ee, üçün üstünde dövüşür. Bu üç buçuk bulur. Evet.
Üç buçuğu bulur. E, daha soyu bizim e, hayvanlardan değil bu. Dışarıdan geldi. E, biraz hasta büyüdü ama
Ee, maşallah ben kafasının yapısını çok beğendim.
şekli
Vücudunun da duruşunu çok beğendim. Arkadaşlar şu an tam böyle kümes dar bir yerde tam görüntü alamıyorum ama çok güzel bir hayvan. Maşallah.
geleceği de parlak bir hayvan. Tek bir kötü huyu var.
Buna bir bakalım ya. Bunu değerlendirelim.
Tek işte ele, ele adama saldırıyor bu da.
He, adama saldırıyorsa ben, ben değerlendirmem.
Adama saldırıyor bu.
Benim bahçede adama saldıran adamı bile kesiyoruz. Geliyorum.
Yılların
Abi bunu dışarıya mı çıkarsak ha?
işte buradaki en değerli hayvanım bu.
Anladım.
Tai.
Tai bir hayvan.
üç üç yıl üç yıldır bu bende.
Paşibik. üç yaşında.
Ee, yine benim yaklaşık horozculuğa başlamaya tekrardan bıraktım. Tekrar başlama sebebim olan horoz.
Anladım.
Horozun oğlu.
Maşallah. Abi, arkadaşlar bu horozların hepsinin damızlığı hatır sayılır kişilerden alınmış. Ciddi paralar ödenmiş. Ciddi ricalar edilmiş. Bazılarını parayla alamıyorsunuz. Böyle hatırla gönülle alabiliyorsunuz. Yani paranız yetmiyor arkadaşlar.
Aynen.
Ee, üç yıldır mesela emek verdiği bir horoz. Belki sizin için sıradan ama bizim için çok değerli. Zil Arap. Küçük bir beyaz lekesi var kanadının üstünde.
Kanadında ve kuyruğunda.
Aynen. Ama mükemmel bir hayvan işte. Arkadaşlar daha önceki Çil'de sokak dövüşü, şey, <laughs> kümes dövüşü, sokak dövüşü dediğime bakmayın. Kümes dövüşü yapmış horozumuz da bu. Arkadaşlar işte Hint beslemenin zorlukları.
Silarab'ın oğlu bu da bak, bu da tai.
Bakın bu da tai bir horozumuz. Bakın bunu çıkarttık, çok daha şey yapma, bırak bana.
iki, iki, iki yedi yüz iki sekiz yüz civarı.
Geleceği çok parlak.
iki yedi yüz, iki sekiz yüz civarı bakın. Daha iki, aha.
Geleceği çok parlak bir hayvan.
Maşallah. Abi çok güzel. Bu yaşına
Daha yeni öttü bu.
yaşına daha varmış arkadaşlar.
Eli, elime yeni aldım.
Taçlarına baktım da. Aynen.
Ee, ama tam yaşını doldurduğu zaman şu
Çok güzel ya. Abi bu kadar emek veren biri olarak ben sana soracağım. Bir Hint horozunda neye bakarsın? Yani bir Hint horozunda senin için önemli olan nedir? İbik midir, göz müdür, tüy müdür, renk midir, ayak mıdır?
ırkının hepsine göre farklı farklı özellikler oluyor kardeşim ya.
Yani gözü yeşil olmuş, kırmızı olmuş, bu çok önemli değil.
Yok değil. Yabancı kanlarda zaten kızıl oluyor.
Göz kır, kızıl oluyor.
Ee, hani bir kızıl gözden e, tutuyor, zeytin gibi göz yavru da çıkıyor.
Anladım.
Çünkü aldım. Yani kırmızı gözlü bir hayvandan simsiyah gözlü bir yavru aldım. Onun dışında e, ayak ayakları genelde bunun ayak biraz e, yeşile çalıyor ama siyahlaşıyor. Altından siyah ayaklı yavrular çıkıyor.
Anladım.
İbik e, gaga, oluk gaga yatkın bunun gaga. Oluk gaga, hatta yatkınlığından ziyade oluk gaga. Genelde oluk gaga çıkıyor. Gagaları kısa.
Evet.
Ee, düz ibik yavruyu çok alıyorum ki yavruların içinde, tai yavruların içinde düz ibik yavru da çok. Ama
Maşallah abi. Abi hemen kaçmayacaksak o tavuğun yanına bıraksak olur mu ya?
makine
İki dakika. Yani öbür tarafta tavuğa basmasın, anladım ben senin şeyini.
yok. Şöyle durayım.
Sen o tarafa geç istersen, şöyle bırak bana doğru. Arkadaşlar görüyorsunuz daha yani yukarıdan çekiyorum. Maşallah. Tamam abi, seni çok zahmete sokmayalım. Kapat istersen.
Güzel bir hayvanımız bu da.
Var mı abi bahçede devamı? Bakalım mı? Bakacağımız bir şey kaldı mı?
Evet, şurada civcivlerimiz var yine.
Arkadaşlar burada gene genç, yani bir aylık iki aylık olmuşlar.
Yavru. Yavrular var. Burada yine ee, tai yavru çok.
Abi ne kadar yem harcıyorsun? Maddi olarak ortalama günlük ben bunlara atıyorum. Örnek vermek gerekirse on liralık yem, on liralık mama veririm.
Aylık beş yüz milyonluk bir tane kaçak var. O kaçağı tutayım, annesinin yanına atayım.
Bir tane civcivimiz annesinden ayrılmış.
Neyse, şeylerin ağaçların arasına girdi.
Aynen, onu tutamadık.
Ee, aylık beş yüz milyon liralık yem yiyor bunlar.
Abi yüksek sesle konuş. Buralar çok önemli.
Sö- söylerken de korkuyorum. <laughs> beş yüz milyonluk yem yiyor tavuklar, köpekler değil.
Peki abi anladım. Köpekler zaten bambaşka bir şey. Peki abi bunlardan ayda kaç yumurta alıp da tavaya kırıp yiyorsun?
Vallahi gurka yatırıyorum. Gerekirse bozulsun ama eve sokmam yemek için. <laughs>
Yumurtaları yemiyorsun değil mi?
Yani yemek için eve sokmam.
Peki abi bu işteki karın ne? Yani atıyorum. Bu güzellik yarışması dedikleri şeylere mi sokuyorsun? Satıyor musun? Yani bu iş hobin mi?
Tabii.
Yoksa yani bundan bir menfaat bekliyor musun?
Ee, yok, bir menfaat beklentimiz yok ama ee, isteyen arkadaşlarımız çok çıkıyor tabii.
İlla ki. Böyle güzel hayvanlara herkes sahip olmak isteyecek.
Ee, yani bunlar
Peki abi şimdi bu video aracılığıyla sana ulaşsak. Desek ki bize yumurta gönderir misin?
yumurta göndermem.
Yumurta göndermezsin.
Evet.
Abi tavuk satar mısın?
Tavuk çıkmaz buradan. Tavuk da çıkmaz.
Horoz satar mısın abi?
Horoz satarım, deneriz. Bakar, bakarlar, hoşlarına giderlerse alırlar.
Anladım. Anladım. Yani eğer değerini verirlerse horozu da deneyerek
Aynen, değerini deneyerek dener.
göndeririz. Arkadaşlar şuradaki kaçak bir civcivimiz var. Onu göstermek istiyorum size. Annenin yanından kaçmış, bağırıyor. Şimdi kardeşim onu almaya gitti. Şimdi bunlar böyle bizim makineden çıkarttıklarımız gibi olmaz arkadaşlar. Ben de ben de tutamadım.
Yakalayamadım ama.
Tek elimle tutamadım.
Neyse.
Bakın ta buraya kaçtı.
Tutarız ya. Biraz
Aynen. Arkadaşlar Önder'in söylediği gibi yani ben de dövüş tavuklarım için, yani Hint soyu için tavuk satmam. Gerekirse keser yerim çoğalırsa. Tavuklar çok önemlidir bizim için. Mesela bir tane horoz yavru.
Tayland.
Tayland tavuk tüylü olacak bu arkadaşlar renk olarak.
Tavuk satmam, keser yerim.
Aynen.
Horoz şöyle satılır arkadaşlar. Şimdi horozda belli bir sayıdan sonra koyacak yer bulamıyorsunuz.
Şu anda zaten o yüzden satarım.
Kesmeye kıyamıyorsunuz.
Yani şu anda o yüzden satarım.
Aynen.
Çünkü yer sıkıntısı var.
Aynen. Yani bunlar birbiriyle bir arada durmuyor. Ve habire çoğalıyorlar. O yüzden horoz satıyoruz sadece. Yumurtadan da tavuk mu horoz mu çıkacağını bilmediğimiz için yumurta satışı da yapmıyoruz arkadaşlar. Hintlere dair. Bilginiz olsun. Şöyle bahçenin genel bir durumunu göstererek sizlerden uzaklaşayım arkadaşlar. Önder de o civcivimizi yakalasın, köşeye sıkıştırsın. Arkadaşlar bahçe böyle. Yani sadece tavuklar için harcadığım para yem parasıdır. Yani bakın o yumurtalar falan yok. O çalıştığı kurumdan dolayı o yumurtalara bedava ulaşıyor. Yani bu tarz şeylere maliyete katmıyor. Sadece tavuklara beş yüz lira yem parası veriyorum aylık diyor. Yani evet, güzel hobiler. Ama tabii bütün bu hobilerin de bir şeyi var. Bedeli var. Bakın burada benim gördüğüm bir. Bakın şurada bir tane vardı bir. Bakın siz de gördünüz. Şurada bir yavru vardı enik. iki, üç, dört. Orada bir tane daha görüyordum. beş. Buradaki altı. altı tane kangal besliyor. Ben bahçede bir tanesine bakıyorum. Ne yediğini sizinle paylaşacağım. Yani ben mama veriyorum. Önder mama artı takviyeler veriyor. Ee, yani şöyle söyleyeyim, ben bir kangal aylık iki yüz liradan fazla para harcıyorum. iki yüz iki yüz elli lira mama verdiğim için biraz da sadece. Ama bizimkinde işte bir alerji çıktı, mecbur. Ama işte bahçenin halini görüyorsunuz yani. Bu, bu hayvanlar olmadan olmuyor. Önder'in de yakında bir köyü var arkadaşlar. Bu hayvanlar gerekirse çobanın yanında destek olarak gidiyor. Gerekirse böyle geliyor, yavrularını alıyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Varsa fikirleriniz aşağıda belirtirseniz sevinirim. Önder'e ulaşmak isterseniz arkadaşlar bana mail atabilirsiniz. Önder'in de telefon numarasını paylaşırım altında ama kendisi isterse sorarız. İsterse onun da numarasını paylaşırım. Varsa önerileriniz, varsa istekleriniz, varsa yapmamızı istediğiniz bir şey gösteririz arkadaşlar. Sağlıkla kalın.